Merhabalar. Kare Tangram oyunu beş doksan dokuz yaş aralığında bireysel oynanan bir zeka oyunudur. Kare Tangram oyunu dikkat ve konsantrasyon, bağlantısal düşünme, uzamsal zeka, stratejik düşünme, mantık yürütme, sosyal ve duygusal alanların gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde bir adet görev kitapçığı ve yedi adet plastik geometrik parça bulunmaktadır. Görev kitapçığındaki ilk on görevde dört adet üçgen şekil, yani iki adet küçük boy üçgen şekil, bir adet orta boy üçgen şekil ve bir adet büyük boy üçgen şekil ile görevleri kitapçık üzerinde uygulayın. yedi adet geometrik şekli level birde görev kitapçığı üzerinde, diğer level'larda ise düz bir zemine uygulayın. Görev kitapçığındaki ilk on görevde dört adet üçgen şekil, yani iki adet küçük boy üçgen şekil, bir adet orta boy üçgen şekil ve bir adet büyük boy üçgen şekil ile görevleri kitapçık üzerinde uygulayın. on birinci görevden yirminci göreve kadar yedi geometrik parçanın tamamını kitapçık üzerinde uygulayın. İlk yirmi görevde verilen parçalar sayfadaki desene tam uyum sağlayacak şekilde yerleştikten sonra görev tamamlanmış olacaktır. Dilerseniz geometrik şekilleri görev kitabı üzerinden bağımsız farklı bir zemin üzerinde de verilen şekillere bakarak tamamlayabilirsiniz. Level bir, okul öncesi seviyesi için hazırlanmış etkinliklerden oluşmaktadır. Level iki, ilkokul düzeyine hitap eden kırk görevden oluşmaktadır. Level üç, ortaokul ve daha üst yaş düzeyine hitap eden otuz iki görevden oluşmaktadır. Görev kitapçığının sonunda cevap anahtarları bulunmaktadır. Kare Tangram zekayı görünür kılar.